Muyum diye.
Çok donuyor. Abi sen GG bu arada çok çok yani donuyorsun. Çok donuyorsun.
Allah Allah ya. Dur bakayım. Yayında da öyle mi gözüküyor acaba? Ona bak görmemiz lazım. Bekle.
Chat abim donuyor mu? Donuyor mu? Donuyor mu?
Sakin. Abim donuyor mu? Bir şey değil mi? Donmuyorum.
<chuckles>
Donmuyorum Yiğit.
Valla.
No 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 no. Şu an bir sorun yok.
Güzel. İşte bu. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba. Vay be. Kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz.
Özlemişim ya.
Merhaba.
Harbi çok özlemişim ya.
Valla ben de özlemişim. Ne konuşacağız Yiğit?
Bugün aslında çok bir şey konuşmayacağız. Direkt takipçilerimizle birlikte güzel bir yayın yapmak öncelikli hedefimiz.
Bu suyu, bu suyu kafana dikebilir miydin?
Efendim?
Bu suyu kafana dikebilir miydin?
Ha,
Tek bir ya bak tek nefeste bunu içebilir miydin Yiğit?
içerdim. Yani içerdim.
Nasıl içerdin? Bir dakika markayı çıkartayım.
Oo abi üyelik geldi.
Tek bir dikişte tek bir dikişte bu suyu içebilir miydin?
İçerdim abi. <chuckles> Vallahi içerdim.
Chat, chat içebilir misin? Ha ya Yiğit gören de seni obezite zannedecek.
<chuckles> Ya obez değilim.
Herkes Kamil'i görmek istiyor. Dur dur Kamil'i göstereceğim size. Arkadaşlar bakın Kamil burada.
Kamil isteriz. Kamil isteriz.
Merhaba. Onun yani ona garip bir
Hesap Aras Klasik grubuna katıldı.
ona yeni bir tarz ürettim arkadaşlar. Bakın normalde böyleydi. Ben bunu aldığımda böyleydi. Sizce bak bu birinci hali diyelim bak. Şimdi bu birinci hali. Bu hali mi daha iyi yoksa böyle mi? Ne diyorsunuz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Uzun süredir yayın açmıyorduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Kamil Reis. <chuckles>
<chuckles> Evet Yiğit, Londra nasıl?
Evet. Londra. Şimdi arkadaşlar Londra hakkında şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Arkadaşlar telefonu tutacaktan çıkartabilirsem. Evet çıkardım. Bir dakika. Evet. Londra abi şu an bu şekilde. Benim evin manzarası şöyle. Ördekler var. Aha bak bir tanesi de orada.
Dur!
Evet.
Londra mı Adana mı?
Londra. <chuckles>
Chat. Hemen hemen anket başlatmam ama bu konuyla alakalı hemen anket başlatıyorum. Bekleyin beni. Aa, ama senin kanalına erişemiyorum. O yüzden ben başlatamıyorum.
Nasıl yapacağız abi onu bir?
Vallahi herkes Adana diyor. Herkes Adana diyor. Ama senin
Ya yani yemek kültürü olarak Adana daha iyi kabul edebilirim.
bence genel anlamda Adana abi. Bir Adana. Adana daha iyi. Ne diyorsun?
Adana.
Adana.
Ya oğlum şaka yapıyorum tabii ki Adana. Türkiye olduğu için. Yani mesela Adana Yunanistan'da olsaydı Adana demezdim. Ama Adana forever. Adana forever.
Vay be, mükemmel mükemmel bir fikir.
Evet. Bu elimde görmüş olduğunuz topu Ali Yiğit Çakır kaç kere sektirebilir?
Ben.
Sen bu topu kaç kere sektirebilirsin?
Ben bu topu 8 kez sektirebilirim.
8.
Hı.
Bir şey diyeyim mi? Hayatta sektiremezsin.
Ve arkadaşlar evime bir Boeing 777 aldım. <chuckles>
Hayatta Yiğit, evde top varsa lütfen sektirir misin? Acil. Çok merak. Top vardır. Net top vardır.
Bir bakmam lazım. Ha balon var, balon var.
Balonla sektir lan 8 tane.
Balonla yani şu an reis ortalıkta yok ama şişirebilirim.
Tamam ya, neyse boş ver. E sen bir şey diyordun, ne diyordun?
Ben bir şey demiyordum.
Evet. Ha, okey.
Evet. Yani balonla ben 100 kez de sektirebilirim, 200 kez de sektirebilirim, 300 kez de sektirebilirim.
Ok.
Şey, benim telefonumun kabı birazcık büzülmüş olabilir.
Normal. Çünkü senin telefonun neyse öyle işte. Normal. Evet, chat'i okuyor biraz iyi. Chat'te ne yazıyorlar? Ben göremiyorum ki ben buradan chat'i.
Ben özledim valla, okuyorum. Valla şey diyorlar, game over gifi abi, Yiğit, evet, evet. Lambo balonunu şey. Abi ne diyorsunuz? Birazcık bir soru sorun ya, bir soru sorun.
Ya bu chat'te hiç soru sormuyor Yiğit ya.
Soru ya, soru isterim.
Hiçbir şey sormuyorlar abi. Birazcık bir şey sorsunlar, cevaplayalım. Birisi dehşet yazmış Yiğit.
<laughs> Evet abi, Eagle'a küfret. Hayır. Niye edeyim? Sonra YouTube'un yayını banlamasını istemiyorum ve niye abime küfür edeyim ki? Yani çok saçma sapan istekler yani bunlar.
Abi Kamil'i göster. Ya bu neymiş ya? Ulan Kamil bizden daha ünlü olacak. Ne bu Kamil'miş ya? Al burada duruyor reis.
Kamil'i ben sana hediye ettim biliyorsun değil mi? <chuckles> Chat bunu biliyor muydu?
Kamil sen bana hediye ettin ama Kamil benim. Artık benim yani.
Evet. Ben de o zaman Kamil Plus yapacağım. Evde daha büyüğü var.
Öyle mi?
Hı hı.
Vay be. Dünkü maç nasıldı?
O Çünkü abi bir şey söyleyeceğim.
Maç güzel.
Beşiktaş maçı ne zaman?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim lan. 100.000 like'e Kamil'i doğrarım.
Bu 800 kişi olduk.
Doğrarım bunu. Vallahi doğrarım bunu. 100.000 like'e Kamil'i doğrarım.
Ne diyor bu? Abi niye Kamil'i doğuruyorsun?
Kamil'in içinden geçerim.
Kamil çocuk mu?
Kamil'i doğrayacağım.
Niye Kamil'i doğuruyorsun abi? Niye?
100.000 like'a doğrarım.
Bilemem, bir his geldi içime. Kamil'i doğrayacağım. İç organları var mı?
Var.
<laughs> Kamil'i doğrarım.
Kamil'in kalbi var.
He?
Kamil'in beyni var.
İkiniz de suyu çekin.
Ben. Ben de mi?
Reel sucuk bağış atmış 22 lira. İkimiz de suyu çekmesini istiyor Yiğit.
Haydi bakalım. Bismillah.
Yapabilir miyiz?
Yes, ben yaparım.
Sence okey. Tamam dur. Nasıl yapacağız?
Nasıl yapabilirim ki? Yatakta uçarak mı yapacağım?
Ne bileyim, bilmiyorum.
Bu arada arkamda yatak var gördüğünüz üzere.
Nasıl suyu çekeceğiz ikimiz de aynı anda? Dur, kamerayı çok hareket ettirme. Kamerayı çok...
Yani ben bu yatakta zıplayarak yapabilirim anca.
Ha? Yok ya. Görürüz senin nasıl suyu yaptığını. Bak 5'ten geriye doğru sayacağım.
Yani ben ufacık bir alan var, kusura bakmayın da yani.
0'ı...
Bir tabak kadar bir yerim var benim burada yani.
Ya tamam, o açıya denk getirecek bir şekilde suyu çek böyle.
Tamam, artık çekebilirim.
Tamam hadi. 3, 2, 1. Su! Ne oldu Yiğit? Yiğit. Öldü. No, abi tövbe yarabbim, ne oldu bu çocuğa? Yiğit.
Aha.
İyi misin?
Şey, bu şey şuna takılmış olabilirim. Bakın şuna buraya takılmış olabilirim.
Neye takıldın ya? Oraya nasıl takıldın oğlum, oraya nasıl? Yiğit bak bir şey diyeceğim. Ben eğer kafamla 3 kere bu topu sektirirsem
Top sektiriyoruz, çok güzel.
Ali Yiğit Çakır ne ceza çeksin? Chat'e soruyorum. Ben kafamla 3 kere bu topu böyle sektirip...
Ben ne ceza çekeyim? Harbi şu an mesela mutfakta biber var mesela, biber yerim.
Dur bir chat'imiz karar verecek. Aras bir üyelik yollamış, teşekkür ederim. Abi herkes bir söylesin bakayım.
He, bir de şartım üye olacaklar. Birazcık üye olsunlar. <chuckles>
Allah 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 Allah. Mayonez yesin.
Evet bu arada arkadaşlar üyeliklerimi yeniledim. Üye olursanız çok mutlu olurum. Evet.
Mayonez yesin dediler Yiğit. Oha!
Mayonez yerim bu arada.
Yunus Emre demiş ki şey, neyse boşver. Yunus Emre tehlikeli şeyler söylüyor.
Mayonez yerim bu arada, hiç sıkıntı yok.
Mayonez.
Hı hı.
O zaman denizde yüzdür. Lan denizi nereden bulacak çocuk Londra'da evinde duruyor çocuk.
Deniz bu mu abi? Şey, yani deniz olarak bunu mu kastediyorsunuz?
Yiğit topu 3 kere sektirirsem Yiğit camdan aşağı göle atlasın diyenler artı bir.
Abi bu göl zehirli ama yapma ya.
Ne?
Bu göl zehirli ama.
Nasıl ya?
Abi o ne ya? He.
Sıkıntı var mı?
Yo, şu an iyi. Her şey yolunda.
Yani mesela şey mutfaktan hardal. Hardal yerim.
Bence de hardal. Hardalı seviyor musun ki bu arada? Oğlum chat bir durdu. Niye durdu chat?
Chat niye durdu?
Kapanmış seninki. Mail geldi.
Aa.
Abi şey benim yayını kapamışlar.
Nasıl yani? Yo, yayın açık.
Nasıl?
Açık.
Yani bizde açık ama şey chat akmıyor.
Evet, chat mi kapandı acaba?
Chat! Yani seni duyuyorlar mı bilmiyorum.
Yo yo, chat kapandı bende şu an kapandı ama yayın açık. Öyle bir gariplik var şu an.
Şey yani şey zaman da garip akıyor bu arada. Mesela 1 1 1 atmıyor. Mesela 2 2 atıyor.
O ne ya? Öyle bir şey. Yok yok, yayın açık da şey chat kapandı. Onu anladım sanırım şey diye.
Chat'i devre dışı bırakmışlar.
Sen...
Ha, chat'i devre dışı bırakmışlar abi.
Aa, tamam ama <chuckles> o zaman canlı yayın çok garip olacak şimdi.
Yanında bir yetişkin olmadığı için.
E sen gel. Chat burada olduğumuzu iyi biliyorum ama chat kapanmış.
Olamaz.
Yani biz bu durumda ne yapabiliriz ki?
Chat şu an sizinle aramızdaki
Ay bana mayonez ver.
Mayonez?
şu an sizinle aramızdaki bütün ilişki böyle kesildi.
Mayonez.
Bak böyleydik, böyle olduk. Çünkü YouTube chat'i kapattı ve bu iyi değil. Artık Yiğit'le şu an WhatsApp üzerinden görüntülü konuşuyor gibiyiz. Siz artık olaya dahil değilsiniz.
Ama yani burada olduğumuzu biliyorum. En azından burada olmaları bir yarıyor yani. Şimdi mayonez yiyeceğim.
Evet, şu an yok, ben diyorum ki atlarsan gölden aşağı fırlatalım seni mancınıkla.
Veya hardal var mı?
Yok, ketçap var.
Tamam.
Döküm takalım.
Yiğit bak o her türlü tadı kötü olacak, tamam mı? Ve şöyle bir şey istiyorum. Kaşık, yani bir tane kaşık getirsinler, sen ona döküp oradan ye. Ben onu istiyorum. Öyle daha görüntülü, daha görünür hale gelir bence.
Kaşık sipariş edebilir miyim acaba? Kaşık.
Ben bunu 3 kere sektirirsem sen mayonez yiyeceksin.
Evet arkadaşlar
Kaşığa dökeceksin, oradan mayonezi böyle yiyeceksin.
Yani ben mayonez yemek istemiyorum. Döküldü.
Mayonez yiyeceksin. Eğer ben sektiremezsem de bu şişeyi alıp
Kamil.
Kamil'e. Evet.
Ya abi her şeyde Kamil'e giriyor ama böyle bir şey olmaz ki ya. Ben niye mayonez...
Ne yapayım oğlum? Ne yapabilirim ya ben?
Abi hardal olsa ben yerdim bu arada. Acı. Yani.
Dur deniyorum, deniyorum dur. 3 kere sektirmem lazım. 3 kere. Yiğit 3 3 2 1 de ve ben başlayayım.
Abi chat'i nasıl geri açarız bu arada? 3. Chat hazır mısınız? Yani hazır mısınız? Yani evden hazırız diye bağırırsanız mükemmel olur.
Evet, bize hazırız deyin, biz duyacağız sesinizi. Şey gelmiyor, Allah kahretsin. Söyle. Söyle.
3 2 1 sektir.
Allah be! Dur. Bir hakkım daha var. Bir hakkım daha var. Dur.
3, 2 hakkın daha var, 2.
Dur. Sakin ol. Ya! Sekmiyor ki bu. Dur bir daha, bir daha, bir daha. Vallahi oldu. 3. Bir de bu topla denemem lazım. Çünkü o çok küçük, sekmiyor. Hiç sekmiyor.
Bunda tek hakkın var.
Ama yaptım ben az önce 3.
Tamam ya, tamam al.
Chat, bir şey diyeceğim. Yaşadığınızı anlayabilmemiz için yayını bir like atar mısınız? Çünkü biz sizin varlığınızı göremiyoruz. Sadece orada bir sayı olarak geziyorsunuz. 1583 kişi ama biz sizi göremiyoruz. O yüzden bir like atın. Burada olup olmadığınızı anlamak istiyorum gerçekten.
Abi ben bunu yemek istemiyorum ya.
Hadi. Yiyeceksin.
Yani mayonez. Günün sonunda mayonez kabının dışı da mayonezdi.
Çiğ yumurta. Çiğ yumurta artı yoğurt mu, öyle bir şeydi. Yok, çiğ yumurta artı su.
Ketçap yiyebilir miyim?
Yok.
Ketçap yerim bu arada.
Ketçapı tabii ki yersin. Domates oğlum, ketçap nedir yani?
Domates sevmem ki ben. <laughs> Domates sevmem ama ketçap severim.
Ya çok.
Yani ne oluyor arkadaşım? Abi şu süper chat gelse bile abi yani nasıl olacak bilmiyorum.
Ronaldinho. Ronaldinho.
Bu adam ne yapıyor?
Mükemmel bir gol.
Abi sen ifşan çıkacak bu arada, ben sana diyeyim. Kaçış yolu yok.
Abi ne röveşata çektim be.
Sen bak abi senin hareketini yap.
Hadi ye artık, ye şunu ya. Of ne çok geveledin ya. Al şey yaptın hadi. Ye artık ya. Hayır hayır, yemedin yemedin. O çok çok güzel bir yalancısın, yemedin. Gördüm, yemedin.
Ya.
Hayır, kaşığa kaşığa dökeceksin. Yok öyle ben görmedim, görmüyorum, hiçbir şey görmüyorum.
Abi ben bunu yiyemem ya.
Abi kaşığa biraz döküp yiyeceksin. Bana ne, girmesin.
Dur abi, eski chat'i okuyacağım, bak bak. Eski chat'i.
Eski chat yok, göremiyorsun onları, yok.
Eski chat var. Soğuk soğuk su, acı sos, acı. Niye bu full bir yemek?
Ama ne yapsınlar Yiğit?
Maymun yesin. O maymun yesin diyor ya.
Maymun mu yiyeceksin? Tövbe yarabbim, yok.
Haram.
Evet Yiğit. Yiğit. Evet arkadaşlar, hepimiz evin içinde Yiğit diye bağırıyoruz böyle. Chat'e yazamıyoruz, kusura bakmayın yani, yapacak bir şey yok. Yiğit. Yiğit. Haydi Yiğit, haydi Yiğit, haydi.
Benim midem bulanıyor.
Mayonezi yiyeceksin şimdi.
<laughs>
Haydi Yiğit, haydi Yiğit, haydi.
Mayonezi yiyeceksin şimdi.
Al açık. Açık.
Tamam görüyorum. Önce kaşığa. Önce kaşık.
Kaşık yok.
Ha, ha, kaşık gelemiyor.
Gelmiyor.
Okey tamam hadi sık. Ama böyle yap bak şöyle. Yani görebileceğimiz biçimde olsun. O yüzden şöyle yap mesela.
Dur ben bir su alayım yanıma.
Yayında dehşet görüntüler.
Şey, haberlere çıkmak istemiyorum ama.
Genç YouTuber mayonez yedi. Ve <chuckles>
<laughs> Abi kokusu
ya yürü git ya. Ya yalan söyleme. Mayonez oğlum.
Dur yiyem. Aa bak. Aa, sadece kokusundan bile ağzıma iğrenç bir tat gidiyor ya.
<chuckles>
Şey, bak şu göle atlarım ama mayonez yemem yani.
Pardon. Pardon.
Ben bunu yiyemem abi.
Yiyemez misin? Tamam ne yiyeceksin? Yiyecek bir şey bulmamız lazım. Yüzüne buradan su fışkırtayım, oradan sana gelmiş gibi yap, kendine dök.
Ok.
Allah ok dedi de ben neye ok dedi bu çocuk? Öylesine demiştim.
Yani abi mesela şu an elimde bu su var. Kafamdan aşağı bunu dökebilirim.
Hı hı. Yapma, mayonez ye. Abi bu ne ya? Chat gitti ya. Ben bir soru sormak istiyorum chat'e.
O çok kötü oldu ama.
Ben chat'e soru sormak istiyorum. Soramıyorum.
Bak abi benimki Highland Spring. Seninki ne?
Benimki Erkenek. Erkenek suyu. Ne oluyor? Niye bana su fışkırtıyorsun?
<laughs> Erkenek suyu ne abi? Ben bir şey hatırladım.
Ne hatırladın?
Abi ben çok büyük bir hata yaptım.
Ne yaptın ya?
Anneannem görmesin.
Oo, geçmiş olsun.
Abi dur, evden kaçış planları yapma. Abi bak evden kaçıyorum. Chat'in önünde evden kaçıyorum.
Nasıl bir plan? Evet Yiğit. Ali Yiğit Çakır Londra'dan kaçış. Artı 18 görüntüler.
Annem eliniz yapıyor. Burada iyiyim.
Nereye kaçtın Yiğit?
Şey, giriş yerine. Bak.
Vay.
Bak burası, buradan direkt çıkınca. Şey. Burada haberler okuyabiliyorum. Bak bak. Haber okuyacağım şimdi, hazır mısın?
Bizi göle götürsene.
Vay.
Şey Bournemouth'un forvetine ırkçı söylemlerde bulunan bir kişi gözaltına alınmış diyor. İngilizcem çok güzeldir bu arada.
Nasıl bir ırkçı söylem? Ne demişler?
Nigger demiş olabilirler.
He, anladım. Yiğit, Londra'da hava kaç derece ya? Fena merak ettim. Hop. Yiğit.
Ben yani çıplak ayakla kaçıyorum abi, tipime bak ya.
Dondun ya.
Ya altın pijamayla kaçıyorum abi.
Dondun da. Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Manyak mısın? Sen niye dışarıdasın şu an?
Anneannemin öldürmesin diye.
Ay. <chuckles>
Al. Şu an buradayım. Kaçmam gerekiyor. Anneannem biraz sonra beni yakalayacak. Buna çok eminim. Terlikle gelecek reis.
Bunu hatırladın mı Yiğit?
Evet. <laughs>
<chuckles> Eagle 5'in merdanesi.
Run.
<chuckles> Lan Yiğit, nereye gidiyorsun sen?
Şu an anneannemi gördü.
Manyak.
Çıkıyor. <laughs> Abi şu an koşuyorum. <laughs> Şu an sitenin dışına çıktım abi. Tesla geliyor Elon Musk.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
He?
Ama neden yani? Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü anneannem aynaya su fışkırttığımı görürse bana çok kötü, yani beni çok kötü yapar.
Hı.
Bundan eminim.
Oğlum öyle bir diyorsun ki insanlar öyle zannedecek ki.
Şey, yani herhangi bir şiddet belirtisi bulunmamaktadır.
<chuckles>
Sadece şey, yani şey, nasıl anlatabilirim ki? Cezam şey bir ay boyunca patates kızartması yememek olabilir. O yüzden patates kızartması yemek istediğim için de evden kaçıyorum.
Yani sana sözlü bir şekilde mi kızardı? Sözlü bir şekilde birazcık kızar mıydı?
Ha? Biraz kızabilir. Biraz.
Anladım. Sen de bu yüzden şehri terk ediyorsun.
Evet. Şu anda İstanbul semalarında. Chat, bu arada şu an chat'in akmasını çok isterdim biliyor musun?
<chuckles>
Şu an chat'in.
Ben de isterdim. Bu arada şey, bize karşını gösterir misin birazcık? Yani kameranın önünü.
Bak abi.
Evet.
Şimdi bak şurası göl. Bir de bak şurası da tren yeri. Bak şuradan trenler geçiyor. Bir de ben buradayım. Kaçıyorum. Şimdi sitenin içindeki restorana doğru, doğru yürüyorum.
Bu arada şey, ayakların çıplak mı?
Evet.
Hadi canım. Vallahi inanmam. Çek lan ayağını.
Al.
Lan sen ne yapıyorsun?
Şey anneannemin bana patates kızartması cezası kesmesini istemediğim için.
Oğlum manyak mısın sen?
Evet.
Evet, yani, evet, öylesin, onu anladım, evet. İnanılmaz. Ulan bebek yokluğu.
Yani chat yani şu an chatten atmasını tek istediğim şey yani birazcık da suyunu çıkarmadan eve girmem lazım. Eve girmem lazım çünkü biraz abarttım.
Evet. Sen <chuckles> sen şimdi bir eve gir bakayım. <chuckles> Eve gir, ne olacak acaba?
Ya kesinlikle hiçbir şey olmamış gibi eve giriyorum. Çok relax olacağım. Bak relax olacağım.
Tamam.
Evin kapısında beni merdaneyle bekliyor.
Chat'te şey yazacaklar hani, eminim öyle yazarlar.
Kapı kilitli.
Kapı mı kilitli? Arkadaşım sen Karambar Kamyoncular Derneği'ne üye misin?
Değilim abi.
O zaman bu kapıdan içeri giremez.
Ya abi şu an yüzsüz yüzsüz evi arıyorum burada. Yüzsüz yüzsüz evimi arıyorum şu anda.
<chuckles> Chat şu an şey yazıyor. Bir çılgınlık yapıp camı silseydin.
Heh. Bir abla hem çıktığı zaman kapıyı açar ve ben de içeri.
Çok donuyorsun Yiğit. Yiğido çok donuyorsun. Yiğidom çok donuyor.
Sanırım biraz sinirlendi. Evet, şu anda ayaklarımı temizlemek zorundayım.
<chuckles> Çok dondun Yiğit, çok dondun.
Hatırladı vlog. Ne yapıyorsun? <chuckles>
Ben de evet hatırladım şu an. Bayağı bir donuyorsun ya sen.
Vallahi mi ya?
Hımm.
Kapayalım mı?
Bilmem. Yani chat yok zaten Yiğit ya. Bize bir formül bulmamız lazım bunun için. Yani chat olmadığı için şeyi yok yani WhatsApp'tan konuşuyormuşuz gibi hissediyorum.
Senden açalım. Yani o zaman senden açalım.
Benden açalım. Dur bir dakika bekle. Nasıl yapalım bilmiyorum.
Katılıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.